Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir taarruz, taarruz bölümünde sizlerleyiz. Bakalım elemanlar ne yapıyorlarmış. Takım inşallah iyidir. Evet, mouse'umuza bir bakalım. Ayarlarımıza bir bakalım. Ben skopsuz oynuyorum her zamanki gibi.
Team match, let's go.
Scope gerek yok abi burada, scope'a mukopa.
First point for the red team!
Nasıl ya? Ha, yat oradan öyle bak öyle yan yan. Ha, keskin nişancı oynuyoruz ya. Aa, ölmüyor herife bak ya.
Nice shot! Cover me!
Ba. Ya ben bunların hile olduğunu düşünüyorum ya. Yok abi yok, olamaz ya. Böyle bir şey olamaz yani. Ben bunların hile olduğunu düşünüyorum.
Clear! Reloading! Target down! Cover me!
Ya dur bir ya, dur bir ya.
Killing spree for the blue team!
Öbürü de bir, bir sürü öldüremedi. Bizim öbür öbür eleman da bir öldüremedi yani. O M yirmi dörtlüye taktım ben kafayı. Bak görüyor musun hileyi? Hile olduğunu artık anladık.
Reloading!
Çekil daha. Beni blokluyor ya. Sana hilesi.
Enemy down! No mercy! Cover me! Dead! Reloading! Clear!
The blue team is in the lead.
Cover me!
Killing spree for the blue team!
Eyvah, yedi mermi. Hayır. Mermim bitti.
Oh oh oh.
Enemy down!
Ne oldu lan? Eyvah mermi. Vay arkadaş, bir tane mermi yok ya. Öleceğiz mi mecbur, ne yapacağız? Ne yapalım? Mermisiz geliyoruz. Bak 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 bak.
Reloading! Dead!
Aa, nasıl ölmedin ya?
Kill!
Gezme oralarda, gezme. M M dört yüz on altı ile bana tek atıyor. Çok ilginç. Nasıl acaba, öğrenmek lazım.
Expired! Cover me! Reloading! Great! You're about to win!
The blue team is about to win.
Lan at. Aa.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Nasıl oluyor öyle ya? Arkadaşlar kanalımıza abone olalım, destek olalım. Yeni bir kanalız. Abone, beğeni, like ne varsa sallayın gelsin. Vay arkadaş, ne o yüz beğeni. Ba hareketlere bak ya. Seni rapor edeceğim oğlum.
Blue team victory!
Killing spree for the blue team!
Yani o adam ha, hile arkadaşlar. M V P'yiz eyvallah da. O adam hile yani. Kayarak tak vuruyor bana. Uçuyor, tak vuruyor böyle. Ne lan bu? Vay anasını be. Adamı kes ya. Neymiş bak. Nick'e baksana abi. Nick'e bak. Nick'e bak yani. Nick, Nick offside bir kere. Hile abi. Otomatik nişan, mermi hilesi. Yani bunlar.
Hızımızı hiç kesmeden devam ediyoruz. Taarruz bölümüne devam ediyoruz. Arkadaşlar benimle oynamak isterseniz gelin. Bana meydan okuyorsanız da gelin. Bize nacizane oynuyoruz yani az çok bu oyunu. Evet, bir el daha atıyoruz. Bakalım. İnşallah güzel oyuncular gelmiştir gene. Ananın örekesi. Ne oldu? Oyundan attı. <laughs> Çok güzel. Emülatör her zamanki gibi oyundan attı bizi. Niye attı ben de anlamadım. Arada yapıyor böyle. Bakalım girebileceğiz mi maçımıza? Haydi gir artık. Ne oldu? Evet. Sunucuyla bağlantı kesildi. Alanı kontrol et. Niye? <laughs> Allah Allah. Neyse. Devam. Dan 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 dan. Evet, yine tıraş adamlar var bizde. Tıraş sporlar. Kapat abi, kimseyi dinlememize gerek yok. Kankiler sıkmayın, öyle sıkmayın. Bak şimdi sen ölmüştün aslında.
Team match, let's go.
First point for the red team.
Birini bombayla aldım galiba.
Kill! Cover me!
Birini daha aldık. Aha gene geldi bu. Aha gene geldi.
Reloading!
Aynı adam. Bak aynı adam, bak bak.
Clear! Cover me!
Ya bu elbiseyi giyenler hep böyle mi oynuyor ya?
Reloading!
Devre ya, devre yaktı arkadaş. Bu da S K S ile ha. Vay anasını. İyiymiş. Ya hangini de sıkacağım be? Kafam karıştı ya. Bir oradan bir buradan.
Abi. Harbi ayar oluyorum şu hareketlere ya.
Nice shot! Kill! Enemy down!
Bak. Aynı elbise farklı isim. Deminki adamın aynısının. E aynı kafalığı bile aynı. Elbise aynı. Aynı adam farklı isim M yirmi dört. Yani çok çelişkili.
The red team is in the lead.
Bak. Kafadan. Bak ya o tarafa geçti. Hemen yön değiştirdi.
Target down! Dead!
E ne oldu? Uça uça geldin bana doğru.
Nice shot!
Nereye geldi?
No mercy! Cover me!
Killing spree for the blue team!
Sürekli yer değiştireceksin bu oyunda ya.
No mercy!
Aynı yerde kaldın mı? Tıraşa... Aha. Bak bak bak. Bu da bu da bir Jadallah. İsme bak. Bu da bir, bunda da var enayilik. Oradan hiç çıkmadı bak. Oyun bitti neredeyse. Oyun bitelinden beri orada bak.
Killing spree for the red team!
Gene geldi.
Dead! Target down!
Böyle arkalarım seni işte.
Clear! Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Ya bizim adam çekil be oğlum. Allah Allah. Arkamda geziyor ya. Git daha. Allah Allah. Blokluyor beni ya.
Bak gene aynı adam bak.
No mercy! Enemy down! Cover me!
Ah be, son kilo alacaktım be. Eyvah.
Red team victory!
Eyvah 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 eyvah. Yok ya abi yok. Çöp takım gene ya. Çöp. Şuraya bak. Bir leş almış ya. Ayıptır ya. Bir leş nedir ya? Hiç mi oynamadım bu oyunu ya? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Taarruz serimiz devam edecek. Oynamak isteyenler yorum kısmına yorum yazabilirler. Kanalıma abone olursanız ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.